Bir oyun gördüm. Evet. Gemi yapma oyunu. Hazırsanız gemiye başlıyorum. Lan bu eşya nereden geldi? Dur o zaman gemimizi yapmaya başlayalım. Şöyle. Böyle. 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 Ve gemimiz hazır. Tabii ki de şaka yaptım arkadaşlar. Ben bu oyunu biliyorum. Boşuna demedim bu da eşya nereden geldi diye. La Türk yazdım ve adam yok yazdı. La Geso. <laughs> Geso nereden çıktı lan? Gel la Geso. <laughs> Hadi bakayım. Gel lan. Oğlum hayırdır be Robux'un yok. Lan lan hadi. Bu adam troll lan. Troll lan. Troll. Ben troll yemem bu arada. Ben yemem. Ben yemem. Ben yemem. Adam olacaksın lan. Adam olacak. Herkes emniyeti söyleyin. İsmini emniyet dediğin o. Lan hadi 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 gerizekalı. Hadi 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 hadi. Hadi sıkıysa yakala. Sıkıysa. Sıkıysa yakala. Hadi eyvallah. Sıkıysa yakala lan. Hadi sıkıysa yakala oğlum. Sıkıysa sıkıysa. Sıkıysa yakala. Geso. Analım da analım ne lan? Gidene kadar oradan bekliyorum seni. Gidene kadar bekliyorum. Hadi git. Gitti tamam okey. <laughs> Ne alaka lan bu? Gitti. Oradan beni trolleyecek şimdi. Adam geliyor mu? Gelmiyor tamam. Oha onu tuttu lan. Yukarıdakini tuttu. Kuşu tuttu. Kuşu tuttu. Neyse hadi ya boş ver adamı. Bu şunu almak istiyorum. Gelmiyor lan. Adamı tuttu gidiyor gidiyor. <laughs> Ben bu arada cidden sansör bala gel. Bir. Bu arada cidden yeni başlayanlar zanneder mi? Tabii şunu görmediyseniz. Şu üçüncü şeyi. Bak mı yapayım? Yok hadi bak yapmayayım. Yine de bilmeyenler vardır, hadi yapayım. Şöyle yapıyorsunuz ve istediğiniz blok olabilir arkadaşlar. Ama herkes biliyordur abi, ben boşuna anlatayım ki. Sizi sonunda kesin. Nerede lan o? Bilenler vardır da. Hadi lan nerede su? Oğlum sona geldim. Sattınız mı lan beni? Bunlar. Ha buradaymış. Görmüyorum ben bunu. Böyle attınız tamam mı? Şuradan bunu alıyorsunuz. Birazcık önde olur. Bir de bu jetpack'i de takarsanız daha güzel olur. Şöyle. Ben giremiyor içine.
Oğlum ben bug'a mı girdim? Normalde giriyordu lan. Bu tas olmayacak mı? He tamam, okey. Bilmeyen varsa kolay, yeni başlayanlar parkuru. Lan. Lan uç. Bu oluyordu, niye olmadı? Ama bilenler biliyordur. Ha, adam orada. Oha, o ne lan? Ya, bu niye gitmiyor? Tamam, doğru düzgün gemi yapalım hocam. <gasps> Abi ya. Tamam, doğru düzgün gemi yapmaya gidiyoruz o zaman. Gemi yapmaya geldik beyler. Şimdi bakalım ne gemisi yapacağız. Orada videosu komik oldu lan. <laughs> Gülenler var mı? <laughs> Hadi bakayım şuradan. Hadi doğru düzgün gemi times. Bundan alayım ben. Hadi bakalım, hadi bakalım. Zaten su ikisi bedava. Bu bedava. Bir de su bedava. Onlar bedava ya. Onları kolay bir şekilde buldum. Bu arada ben bug yaparak buldum. Yani birinci oldum cidden. Laf atmayın fakirler. <laughs> Şuradan. Ben bunu buraya koyacağım. Bak taktik. Sana bunu bunun içine koyuyorsun. Tamam mı? Yani bu bak, <laughs> aynen bak, sona gitme hilesi yaşamadığı için ben buraya oturacaksınız. Ben size göstereyim. Sonra oraya. Evet, çok güzel koydum beyler. Çok güzel koydum. <laughs> Şuradan böyle böyle yine güzel koydum. Bunu böyle piksel falan yok ya. Tutulurum ben onu. Şimdi niye yaptın ki? Neyse işte. Bunu şöyle takılır mı lan? Böyle. Aa, la ben buraya koymuştum. Bak yine bak oldu. Neyse hadi bin. Bindik mi? İçine koyman gerekiyor. İçime içime müziğin demeyeceksin ama. Tamam. Oldu ya. Şimdi baklava abi, baklavaları ezildi, ben onu nasıl yiyeceğim ya daha? Baklavalar ezildi. Şakama inanan varsa. <laughs> Var ya, o baklava yenilmiyor. Neyse abi, güzel gemi yaptım. Çok güzel. Bu arada gerçekten güzel yapabilirim. Ama hızlıca video bitsin diye yani. 10 dakika altı çekiliyor ya. Ben de şuna bakayım derken öylesi lan. Ya hani blok koymayı unuttum. Buradan mı? Buradan lan. Abi sen niye buradasın? Bu beni alar. Alar. Adam orada lan. İnterneti mi gitti adamın ya da oyundan mı çıktı, annesi telefonu mu aldı? Ya da bilgisayardan da. Onu adamın Robux'u var ama. Lan. Orası. Bak hem Samet Karataş gibi video yapayım dedim. Hem de Samet Karataş gibi troll yapan çıkıyor. Yok artık.
Cidden lan. Haliniz. Buranın içine geliyordu bir dakika. Ters süren Metin. Aha arabayı. Burada. Hadi bakayım. Şurada gizli bir yer vardı ya. Ölmem değil mi ben? Arkadaşlar şansım işte. Buradan o zaman arabayı döndürmeye çalışacağım. Lan dönsene ya. Şöyle pardon. Niye kapandı burası? Dur. Pardon. Bin. Neyse hadi ya. Tamam. Bin oğlum. Bin. Neyse abi. Doğru düzgün gemi yaptı. Oğlum arasında acaba gidecek mi lan o? Buraya ben bakayım. Bir daha hayatta 0 8 geldi lan. 0 geldi zannettim. Soru işareti yedi mi? Şimdi izleyin arkadaşlar ne yapacağım. Nerede lan o? <laughs> Seni almayacağım. Alsa mıydım? <laughs> Lan oğlum ne güzel yaptım lan aynısını. Neyse hadi. Ya kaydettim gemiler yok mu abi benim? Videodayım diye. Burası değil lan. Değil. Hiçbir şeyi kaydetmemiş. Doğru. Yes. Girmiyorum abi ben. Cidden ben bu arada kayıt kaç lan? 7 52. Tamam hadi hızlı hızlı. Bari Süper oyuncu. Süper oyuncu Metin Taha. İşte geliyor karşınıza. Süper oyuncu Metin Taha. Dırıdırın. Dırıdırın. Hadi bak. Tamam. Süper oyuncu Metin Taha yolda. Şöyle lan. Bak yere gitti. O zaman biz yiyek bunu. Lan neyse. Lan. Ya abi yine bu burada. Lanet. Adı ne? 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 Adını göremedim ya ben. Neyse. Ben onu bloklarım. Adını gördüyseniz siz de bloklayın. Neyse videomuz bu kadardı. Komikse videomuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.